Hepinize iyi akşamlar. Ben Nebiye Kambur. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi doğaçlama bir şeyler söyleyeceğim size. Şimdi ben bir kamu sektöründe işçi olarak çalışıyorum. İşten geldim. Karnımı doyuruyorum şu anda. Ne yapacağımı şu anda düşünemiyorum. Ne üzerine yapsam. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Kanalımı genişletmeyi istiyorum. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Yemeğimiz macun olduğumuz için biz biberi severiz. Biberle domatesi kavurdum. Üzerinde yoğurt koydum. Yöresel ürünlerden aldığım ekmekle onları bana bana yiyeceğim. İsterseniz eşlik edin bana. Şu ekmek. Şu ekmek böyle banıyoruz. Bunun tadı böyle çıkar. Böyle banıyoruz ve böyle yiyoruz. Ekmek mükemmel. Ekmek aldığım ekmek Trabzon ekmeği. Çok güzelmiş. Gerçekten harika. Ben yemek yiyip müsaade ederseniz yeniden video çekmeye devam edeceğim. Videolarım devam edecek. Kanalıma abone olun. Beğenin. Paylaşın. İyi akşamlar. Görüşürüz.